Nisa atamıyor zaten.
Evet var.
Karşı tarafın en iyi takımı Nisa, bir de Meryem.
Meryem'in atışta yakaladığım için kazandım ona karşı. Sayı atışa gelemedim.
Nisa bana hep kalıyordu. Hep benim Nisa'yı almam veyahut da en güçlü hep bana kalması biraz benim zoruma gidiyordu.
Şimdi Meryem fobisi bitti, Nisa fobisi başladı.
Taş kağıt makas yapalım mı?
Sen
Seçimlerine bir şey söylemedik.
2-2. Bunu alan
Kızın alması gerekiyor. Tamam aldım Nisa'yı. Bir sıkıntı yok.
Ya kim oldu?
Çık yarış abi yani. Ne iki kendine getir.
Şey mi yapmam gerekiyor?
Nisa.